Olacak.
Yasa dışı İslami Büyük Doğu Akıncılar Cephesi İBDA-C örgütünün beyni olarak tanınan Salih Mirzabeyoğlu lakaplı Salih İzzet Erdiş, dün gece terörle mücadele şubesi ekiplerinin bir hücre evine düzenledikleri operasyonla yakalandı. Aldıkları bir istihbaratı değerlendiren Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Salih İzzet Erdiş'i hücre evine düzenledikleri baskınla yakaladı. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde gözaltına alınan Erdiş dün akşam saatlerinde Haseki Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirildi. Kontrolün ardından tekrar şubeye getirilen Erdiş'in sorgusu sürüyor. Mirzabeyoğlu'nun Terörle Mücadele Şubesi'ndeki sorgusuna İstanbul Emniyet Müdürü Hasan Özdemir de bizzat katıldı. Şu ana kadar pratikte hiçbir eylemi olmadığı anlaşılan Mirzabeyoğlu'nun diğer örgüt üyelerine talimat verip vermediği de tespit edilemedi. Yazarlığıyla tanınan Mirzabeyoğlu'nun ifadesinde kitaplarında yer verdiği görüşleri kastederek ben sadece bıçak yaparım, bıçağı alan ister ekmek keser ister adam keser dediği öğrenildi. Mirzabeyoğlu'nun bugüne kadar kırk beş kitap yazdığı kaydedildi. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri dün gece yasa dışı sol bir örgütün hücre evinde düzenlenen baskınında bir lav silahı ile çok sayıda silah ele geçirdi.